Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı var. Türkiye'nin önemine vurgu yapan Brüksel Özgür Üniversitesi araştırmacısı, acilen Balkanlara bakmalıyız. Rusya olsun veya olmasın, Balkanlar Avrupa'daki istikrarsızlık ve belki de savaş söz konusu olduğunda bir bakıma sıradaki adım. Bu konuda Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı var ve A B ve Türkiye, Balkanlarda yanlış giden şeylere çözüm bulmak için birlikte çalışmalı diye konuştu. Brüksel Özgür Üniversitesi araştırmacısı, NATO'nun beyin ölümünden sonra yeniden hayata döndüğü değerlendirmesini yaptı. Araştırmacı, NATO bin dokuz yüz doksan birden beri biz niye varız gibi bir vizyon arıyor. Macron'un sözlerini anlıyorum. Belki de gerçekten beyin ölümü gerçekleşti ama şimdi canlandı ve yeniden çalışıyor. NATO üyesi olan her ülke şu anda iyi ki NATO'nun bir parçasıyız diye dua ediyordur. NATO artık tamamen geri dönmüştür diyebiliriz dedi. Ayrıca araştırmacı, acilen Balkanlara bakmalıyız. Rusya olsun veya olmasın, Balkanlar Avrupa'daki istikrarsızlık ve belki de savaş söz konusu olduğunda bir bakıma sıradaki adım. Bu konuda Avrupa'nın Türkiye'ye ihtiyacı var. A B ve Türkiye, Balkanlarda yanlış giden şeylere çözüm bulmak için birlikte çalışmalı. Bosna Hersek, Kosova, Kuzey Makedonya ve diğerleri. Savaş her zaman başka yerlerde daha fazla istikrarsızlık getirir. Bizim için Balkanlarda da istikrarsızlığın başlaması ihtimal dahilinde. Ukrayna'nın kapsamlı bir operasyona sahne olduğunu belirten araştırmacı, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının arkasında yatanlar geçmişe dayanıyor. Putin'in bu işgali yapmasını iki tarihi travma tanımlıyor. Birincisi Sovyet Birliği'nin dağılmasının ve kardeş ülkeleri kaybetmenin yarattığı travma, ikincisi ise Ukrayna ve Gürcistan gibi eski Sovyet ülkelerinin renkli devrimleri yapması. Rusya bu devrimlerin Batı tarafından desteklendiğini düşünüyor diye konuştu.